Merhaba herkese. Bugün sizlere nasıl köpeklere hap içirilir ya da kanlı ishal olan köpeğe nasıl bir tedavi uygulamalıyız, nasıl yemek yedirmeliyiz onu anlatacağım. Öncelikle benim köpeğim de kanlı ishal oldu. Evet, çok zor bir hastalık aslında. Yani öyle gözüküyor. Aslında çok zor bir hastalık değil. Aslında çok kolay bir hastalık. Evet, devam ediyoruz. Şimdi öncelikle Suzi, İster misin? Otur. Aferin. Hapımızı alıyoruz. Şimdi ben neden hap kullanıyorum ona değineceğim. Tabii Suzi veterinere götürüyoruz. Ama cumartesi ve pazar onlar gidemiyor. Veterinerlerin biliyorsunuz tatil günleri oluyor pazartesiyle. Ay cumartesiyle pazar. O yüzden götüremiyoruz. Bir gün geldiler, açtılar bizim için özel. İkinci gün işleri varmış, açamadılar. Bize hap verdiler. Bu hapın dörtte üçünü vereceğiz. Bu iki, bundan da bu iki tane haptan iki tane daha verdiler. Dört tane hap var bundan. İki tanesini sabah, iki tanesini akşam vereceğiz. Ama ben öncelikle bu hapı güzelce bir kırıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi köpeğimize yedireceğiz bir güzel. Suzi kızım, oturur musun? Aferin. Şimdi ilacımızı alıyoruz. Part böldüm onu. Köpeğin ağzını tutup açıyoruz yandan. Elimizi köpeğin boğazının en derine sokuyoruz, kapatıyoruz ve boğazına masaj yapıyoruz. Ağzını kapatıp. Yuttu mu? Aa, yutmuş. <laughs> Tamam. Bir tane de bir tane daha yutturuyorum. Ve üçte birini yutmuş oluyor. Bunun büyüklüğü bu kadar çünkü. Bunun büyüklüğü şu kadar. Yani bir yarım iki çeyreğe böldüm. Soktum, kapattım, masaj. Hayır kızım, yiyeceksin, yiyeceksin. Hah, yedi, tamam. Bitti bu. Şimdi büyük haplara geldik, pembiş olanlara. Kusabilir. Allah'tan kusma ilacı var. Boğazına masaj yapacağız. Ve eğer patates püreniz varsa onu da verebilirsiniz. O da tutar kusmayı. Engeller tamamen. Ben eskiden şırıngayla veriyordum. Onu da anlatayım size. Dur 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 dur. Ama nefes almasına izin veriyoruz. Şimdi hayvanı boğmuyoruz. Yedi mi? Yedi mi kız? Doğru söyle. Bakayım. Dili pembe olmuş. <laughs> Ya tükürdün ama. Niye Suzi? Niye böyle bir şey yaptın? Bir daha sokacağım mecburen. Açtım. Boğazının derine koydum. Eşek gibi.
Aa, elime yapışmış. Öf öf, ben bunu nasıl yedireceğim buna ya. Büyük haplarda biraz zorluk çekiyoruz galiba. Büyük hap gerçekten çok zor. Tükürebiliyor çünkü rahat rahat. Yedim bu sefer. Yedim mi kız? Çıkar göster. <laughs> Yemiş galiba. Buradan yediğini anlıyoruz. Gel kız, kameraya yaklaş. Şuraya bak. Ağzımın içini yaladı. Heh. Gördün mü? Şimdi. Çok zor bir şey ya. Ya kanlı ishal olan köpeklerde herkes öleceğini zannediyor. Şimdi arkadaşlar bir doğal yöntemleri var onun. YouTube'da aratarak, biraz inceleyerek, araştırarak bulabilirsiniz. Yuttun mu lan direkt? Hadi lan oradan. Daha boğazına masaj yapmadım. Tükür. Tükür. Hayır. Serumunu elleme. Tükür. E şimdi yalan söylemeye gerek yok size. Bunu daha önce de yapmışsın. Ağzına bağlıyor. Saklıyor ağzında. Bunu oradan çekince geri tükürüyor. Ee! Neyse artık alışıyor insan bir zaman sonra. Bu kadar kötü gelmiyor. Sen şu tipi kıyabilir mi ya? Şu tipi bu tipi kıyabilir mi ya? Şimdi ilk günümüz Suzi'de gerçekten çok kötüydü. Yani o kadar kötüydü ki cidden. Bütün gün yatıyordu. Hiçbir şey yemedi. Sadece yattı bütün gün. Ben önce üşütmüştür falan diye bekledim. Yani umut ettim. İnşallah üşütmüştür dedim. Veterinere gittik ve kanlı ishal olduğunu öğrendik. <laughs> Önce küçük bir travma atlattık Suzi'de. Çünkü kolay bir şey değil sonuçta. Değil mi Suzi? Gel otur. Otur. Aferin. Al hadi sana ödül. Bir sürü yeme taktiği öğrendik. Zaten biliyorum ben yeme taktikleri. Tükürdün mü geri eşek? Bu sefer tavuk vermiştim ama. Bu sefer kötü bir şey vermedim. Yaş mama vermiştim. Hayattaki en sevdiğin şeyi verdim. Sen bilirsin. Doydun herhalde. Az önce bayağı bir gömmüştü çünkü. Neyse. Biz konuda dönelim. Angus. İt. Eh. Ben itmedim aslında kendisini. Evet tamam sen takıl. Ben de devam ettireyim. <clears throat> İkinci gün veterinere gittiğimizde ben bayağı bir ağlamıştım kanlı ishal olduğu için. Çünkü bir anda olan bir şey ve benim daha önce bir tane köpeğim ölmüştü. Kanlı ishalden. <clears throat> O travmayı atlattıktan sonra bir sürece girdik. Her gün çok büyük fiyatlar ödüyorlar genelde. Yani cidden çok pahalı oluyor. Ama bize bayağı bir indirim yaptılar. Normalde bin lira, bin iki yüz lira ödememiz lazımdı. dört yüz yetmiş beş lira ödeyerek çıktık her gün. Ya yapacak bir şey yok aslında cidden. Bunun doğal yöntemleri de var para ödemek istemiyorsanız. Ama onda köpeğin ölümü olasılığı çok daha yüksek oluyor. O yüzden biz veterinere götürmeyi seçtik. Çünkü ben yani bir anda düşünsenize bir köpeğiniz var. Hayalleriniz yıkılır cidden. Ben okulu falan bırakabilirdim yani o üzgünlükle cidden. Ya bayağı kötü bir şey. dört beş ay evden çıkmazdım ama köpeğime güvendiğim için. Burada ölen köpeğim Rottweiler'dı. Cidden çok güçlü bir köpekti. Öldüyse benim köpeğim hala ölür diyordum. Ama benim köpeğim çok güçlü. Gel mıncırayım seni gel. Mıncırayım seni. Gel kucağıma hadi. Gel kucağımda. Gel aman aman aman. Hop, tamam. Kolumda sıvım var. Evet Suzi. Bu arada Suzi bir dişi. on aylık. Yemek yedirmesi gerçekten çok zor. Ben ne verdim peki? Size anlatıyorum taktiği. Cici bebeği güzelce süt, süt içine katarak eziyorsunuz. Cici bebeği bakın. Bir kabın içine koyun cici bebeleri. Üzerine süt dökün ve ezin onları şak şak şak. İğrenç bir kıvama gelene kadar ezin. Blender'dan çekin, karıştırın ne bileyim. Sonra onun üstüne patates püresi koyuyorsunuz. Püre bakın. Normal patates değil, patates püresi. Patatesi kaynatın suyun içinde. Normal bir patatesi. Onu güzelce ezin, patates püresi oluyor. Onu döküyorsunuz. İçinde biraz tuz ekliyorsunuz. Hem köpeğin kusmasını önlüyor. Ha bu arada şırıngayla veriyorsunuz. Nasıl verdiğinizi gösteremeyeceğim. Elimde hiçbir şey kalmadı çünkü. Kısacası böyle çekiyorsunuz. Ağzını getirip fışkırtıyorsunuz. Bitti. Boğazının en derine sokup bir anda fışkırtmayacaksınız ama yavaş yavaş fışkırtıyorsunuz. Böyle şat diye değil de şöyle fışkırtıyorsunuz. Yoksa köpek öksürür ve boğazına kaçar, köpek ölebilir. <clears throat> O yüzden böyle bir yol izliyorsunuz. Böyle ben her gün önce on beş şırıngayla başladım. Sonra otuz, sonra altmışa çıkacaktım. <laughs> Malzeme kalmadı, kırk beş yaptım. Sonra bir sabah bir kalktım, köpeğim yemek yemeye başlamış. <clears throat> Çok ishaldi. Ama kan yoktu kakasında. Yani erken teşhis konuldu Suzi'ye. Bir iki gün daha gecikseydik şu an Suzi burada olmayabilirdi. Yani insan çok ağlıyor. Bir zaman sonra alışıyor ama yani ağlamayı kesiyorsunuz artık.
Ya, yani ben de sonuçta o kadar büyük değilim. Cidden büyük bir travma aslında bu. Şimdi Suzi çok sağlıklı. Höpür höpür yiyor. İyice poposu büyüdü şişkonun. İlaçlarını da alıyor. Ha ya da veterinerden isterseniz size böyle bir çorba gibi bir şey veriyor. Kedi çorbası. Neden kedi çorbası? Çünkü kedi çorbasının içindeki ya da kedi mamaların içindeki proteinler daha çok. Ama köpeklerinkiyle kedilerin maması aynı olmadığı için dengeli dengeli olmuyor köpekler. Mesela ben bir kere kediye köpek maması denemiştim. Pro Plan'da. Köy kedisi ayrıca. Hayvan dev gibi olmuş. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Suzi'den daha büyüktü hayvan. Ve Suzi bir dog. Suzi'den daha büyüktü. Bilmiyorum. Panter oldu çıktı hayvan. Tüyleri böyle yumuşacık olmuştu. Parlıyordu artık tüyleri. Yani kedilikten çıkmıştı hayvan. Köpek olmuştu. Bir havlaması eksikti yani. Havlası tam köpek olacaktı. Yani ayrıca bünyeleri farklı olduğu için, bünyeleri aynı olmadığı için bayağı bir sorun oluyor. Bağırsak sorunları falan çıkabiliyor. Ama bir kere kedi çorbasından da bir şey olmaz. Ama kedi maması falan kullanmayın. Kedi çorbası olabilir. Kedi çorbası iyidir. Kedi çorbası adamdır. <laughs> Tabii onu da öyle vermiyorsunuz. Patates püresiyle güzelce karıştırıyorsunuz. Öyle veriyorsunuz gene. <clears throat> Çünkü gerçekten çok fazla kusmayı önlüyor. Değil mi Suze? Bana bak. Böyle işte. Başka ne yapabilirsiniz? Köpeğiniz çok mutsuz olacak. Ve ben köpeğime şey öğretmiştim zamanında. Kapıyı böyle tırmalamayı öğretmiştim. Ay özür dilerim. Kapıyı tırmalamayı öğretmiştim. Kapıyı tırmalayarak, hatta dur size izi de göstereyim. İz yaptı. Eşek kafalı. Gel. Şu kapının şurasında gördüğünüz iz şu tarafta. İşte şuradaki izi Suzi yaptı. Evet. O izin şeyi yapılışı Suzi'nin elinden çıktı. İlk videom olduğu için biraz garip geldi, konuşamıyorum. Ama çok deneme yaptım bundan önce. Bu benim on sekizinci denemem falan yani. Hepsi de on dakikalık video. Cidden çok uğraşıyorum güzel bir video çıkartabilmek için. Ha bu arada iki ay sonra tamam. Sanki bir balık hareket etmiyordu. Yok, sıkıntı yok. Nefes de almıyor gibi.
Solungaçları oynamıyor. Neyse ilgilenirim onunla şimdi. Ya cidden şu an Challenger köpek balığı alıyorum. Pirana alıyorum. Dev gibi beş yüz litrelik bir akvaryum alabilirim. Çok büyük bir şey planım var. YouTube'a manyak gibi gireceğim biraz. Az kaldı. Cidden bir ay falan kaldı. Ramazan bayramından sonra. Bomba videolar gelecek. Değil mi Susi? Değil mi kız? İnmek istiyorsan inebilirsin bu arada. İnmek mi istiyorsun? İn. Senin kararın. Atlayabiliyor buradan. Bir de altına kaçırmaları vardı. Altına kaçırıyordu bayağı yatakta. Biz ve ben Suzi'yle aynı yatakta uyuyorum. Öyle alıştık. Ama böyle kendi yatağında falan yatsın daha, daha iyi diyorlar ama cidden uyuyamıyorum ben yoksa onsuz. Bir kere yattım. Altına kaçırıyordu. Bayağı annemden <laughs> azar işittik. Hasta olduğu için kaçırıyordu ama. Dün de yataktan hatta tuvaleti yaptı, geri geldi. Bu arada Suzi'nin pet eğitimi. Yani eğitim değil de alıştırma yani. Hem pedini yapıyor Suzi genel olarak hem parka yapıyor. Öyle bir reis. O yüzden bizim için rahat oldu. Zaten Suzi çok atletik bir köpek. Bu arada Suzi bir sürü eğitim var. İşaret dili biliyor. Böyle yaptığımda oturuyor. Böyle yaptığımda bekliyor. Böyle yaptığımda yatıyor. İşaret dili biliyor. Ve böyle yaptığımda koşuyor. Evet. Bir sürü şey biliyor. Ve ben uğuladığımda da hemen yanıma geliyor. <laughs> Neden? Onu ben bilerek öğretmenim. Öyle alıştı. Nasıl alıştığını sormayın işte. Ben de bilmiyorum. Neyse. Onun normal bekle, otur, yat. O ama saldırma eğitimleri de var. Tut. Saldır direkt havluya havluya giriyor, saldırıyor. Ama tut çok güzel tutuyor. <laughs> Ya da şakası yani. Çünkü öyle insanlara saldırmak, saldırmak gibi niyetimiz yok. Zaten iki türlü köpek eğitimi var, saldırı eğitimi. Bir, direkt insanın üzerine koşuyorsunuz. Köpeği vuruyorsunuz, sopayla size saldırıyor. Ki birçok pitbull'u böyle eğitiyorlar. İki, siz iyi polis kötü polis gibi. Siz gelirsiniz, köpeğinizin burasında tasma var, tutarsınız. Siz köpeğin sahibi sizsiniz. Bir anda köpeğin tanımadığı biri gelir ve köpeği kışkırtmaya başlar. Ne bileyim sopayla yere... Al. Sen bilirsin. Korktum bir anda. Sopayla yere vurur. Gibi gibi. Çok fazla detaylarına değinmeyeceğim. Çünkü başka videoda anlatacağım onu. İyi polis kötü polis gibi. Ve bunda köpek asla normal insanlara zarar vermez. Sadece sahibini tut dedik işte saldırır.
Ben bunu Suzi'ye niye öğrettim? Onun da bir anısı var. Yani video çok uzun olmadan artık videoyu kapatalım. Bu arada köpeğinize hiçbir şey yemiyorsa şırıngayla besleyin demiştim ya. Eğer köpeğinizin çok sevdiği bir şey varsa, mesela Suze en çok yaş mama seviyor bu hayatta. Ha, hemen yanıma geldi. Kokusunu aldı. İşte böyle. Neyse. <clears throat> Suzi gerçekten bir gün, ilk gün hiçbir şey yemiyordu. Yaş mama verdiğimde onu yedi, sonra geri kustu hemen. Gerçekten köpekler çok fazla seviyor yaş mamayı. Köpeğinizin sevdiği, özellikle tavuğu çok severler. Tabii köpekten köpeğe değişir. Suzi mesela tavuğu manyak seviyor. E ben tavuk olsam herhalde şu an haberlere çıkmıştım Suze. Sahibini yiyen köpek diye. Neyse. Hadi bu video bu kadardı. Hoşça kal.